Elazığlı hemşehrimiz Bülent Serttaş, taziye nedeniyle geldiği memleketi Elazığ'da bir dizi ziyaretlerde bulundu. Elazığ sevdalısı sanatçı Serttaş, temasları kapsamında medya grubumuzu da ziyaret etti.
Karakoçan alışkan 2 yıl oldu.
2 yıl oldu değil mi? Bu yıl son mu?
Ziyaretlerinin ardından değerlendirmelerde bulunan Serttaş, her sabah Kanal Fırat'ı açıp memleketimde neler olmuş diye bakmadan çıkmadığını söyledi.
Elazığ'a hasret duyarak, hasret yaşayarak geldim. Özellikle de <clears throat> evimde kayıtlısınız Kanal Fırat olarak. Vallahi her sabah kalktığımda bir kahvem vardır. Bir açarım bakarım ne oluyor Elazığ'da, ne var ne yok. Onları sizden öğreniyoruz. Her zaman yolunuz, şansınız, bahtınız açık olsun diyorum.
Uzun süredir memleketinde konser vermeyen sanatçı Serttaş, Elazığ için kafamda deli projeler var dedi.
Hatırlamıyorum ne zaman gelmiştim. En son konser. Hayır, konser sordu herhalde değil mi? Konser dediniz. Vallahi hatırlamıyorum. Mücahit Yanılmaz Başkanım döneminde galiba. Evet, Mücahit Başkanım çağırmıştı. Ona gelmiştim. Ama sene olarak tabii hatırlamıyorum. Herhalde bir 15 sene vardır. Rahat vardır. Değil mi? 15-16 sene. Vallahi olmuştur. Çoğu dostum da bana soruyor. Niye Elazığ'a gelmiyorsunuz? Niye Elazığ'da sizi göremiyoruz? Bu tabii arz talep meselesidir. Ama içimdeki yangını bir görseniz fışkırıyor ama tabii bir şey diyemiyorsunuz. İnşallah o da olacak. Ama her şeyin bir zamanı olduğuna ben inanıyorum. Ve inanıyorum ki Elazığ'a da şahsım olarak inşallah öncülüğünü ben yapmış olacağım. Çok güzel şeyler yapacağıma ben inanıyorum. Ya bir marka yaratmak istiyorum. Şu da turizm açısından. Yani Doğu turizmi denilen bir şey var. Bakın bir Kars Ekspresi var. Mesela bir Doğu turizmi denildiği zaman Gaziantep'e uçak iniyor. Gaziantep, Urfa, Mardin, Diyarbakır'dan çıkıyorlar. Ben de istiyorum ki o uçağı Elazığ'a indirelim. Elazığ'da bir gün konaklama yapsınlar. Elazığ'ımızı görsünler. Elazığ'ın o inanılmaz damak zevkini tatsınlar. Çünkü biz gastronomide çok iyiyiz. Ama tam anlamıyla tanıtamıyoruz onları. İnşallah yapacağım. Ben söz de verdim. Dedim Türkiye'de ne kadar sanatçı arkadaşım varsa, kardeşim varsa, büyüğüm varsa hepsini dökerim buraya. Ama sadece bana bir ürün verin. Bana bir tanıtmam için bana bir ürün verin. Bakın ben Elazığ'a neler yapıyorum o zaman. İnşallah bütün derdim, bütün aşkım bu Elazığ. Çünkü herkesin bir sevgilisi vardır. Herkesin saygı duyduğu bir şey vardır ama benim içimde sönmeyen ateş, sönmeyen aşk Elazığ. Onu da inşallah yapacağım. Ama er ama geç. Yıllar önce hatırlıyorum ya, kültür ve sanat festivalleri olurdu Elazığ'da.
Elazığ'a gelmeyen sanatçı kalmazdı. Ama bilmiyorum şimdi festival var mı yok mu onu da bilmiyorum ama inşallah onlar da olacak. Çok güzel şeyler de olacak Elazığ'la ilgili.
Nerede eksiyiz peki bu noktada?
Ya bir kere sahip çıkamama var. Ya bir ürünümüz var ama sahip çıkamıyoruz o ürüne. Hangi birini sayayım? Bir ağın leblebisini Türkiye'de yapan bir yer var mı? Yok. Bir dondurmamızı var mı? Yok. Bir çileğimiz var mesela. Çileğin o kokusu, yemin ediyorum yediğim zaman gün boyu ağzımdan gitmiyor onun kokusu. Ama yok. Orciğimiz var. Ama başka şehirler sanki bizden daha iyi yapıyor. Bizim bunları geliştirmemiz lazım. Elazığ'a işte o uçakları indirmemiz lazım.
Memleket denilince gözleri dolan sanatçı Serttaş iki kelimeyle Aziz şehrini bakın nasıl özetledi.
Elazığ saf, Elazığ temiz, Elazığ dürüst. Elazığlı her zaman her yerde saygı gören, saygıyı her zaman hak eden kişiliktir. Elazığ'dır. Şimdi tabii kafam karıştı bir anda Elazığ deyince, çünkü gerçekten çok deli şeyler var kafamda. Elazığlıyı burada iki cümleyle anlatamazsınız. Veya Elazığ'a olan sevginizi üç cümleyi yan yana getirip kurup anlatamazsınız.